Benim programıma konuk olan motor kullanan bir doktor olmamıştı bugüne kadar. Çok şaşırdım, çok da hoş bir şey. Babam çok sever benim motorları.
Hmm.
Ben hep onun arkasına, motorun arkasına atlar, gezilere falan çıkardık babamla.
Aa, çok iyi, çok iyi.
Evet, babam çünkü motorcudur.
Benim kızım var. <laughs> Bir kız 14 yaşında.
Çok iyi.
O da baba atladım hadi gidelim falan. <laughs> Okula beni motorla götür.
Süper.
<laughs> Beni motorla al.
Nasıl başladı bu tutku?
<laughs> Şimdi ben asıl bu tutkum benim okul zamanında başladı. Yani okurken, tıp fakültesindeyken başladı.
Hı hı.
O zaman farklı tür motorlar kullanılıyordu. Sonra annem işte bana baskı yaparak oğlum bırak, oğlum şöyle yap, bir korkuyor tabii.
Korkuyor. Hı hı.
O dönem bir bıraktım, bir yaklaşık bir 10 sene bıraktım. Sonra bir tesadüf eseri, bir hastamın aracılığıyla tekrar bir motor sahibi oldum. Çok enteresan bir şeyden, bir silsileyle gelişti. Ve bu motor sahibi olduktan sonra bu motoru geliştirdim, onu sattım. Çünkü motor tutkunu şöyle bir şeydir. Her zaman <clears throat> bir motor geçtiğinde bakarsın, ne olduğunu çözersin. Bir motor sesi her zaman senin dikkatini çeker, algını değiştirir. Bir motor sesi o anda o kadar çok kötü durumda bile olsan o duyduğunu duymak bile insana çok iyi gelir. Yani bu bir tutkudur.
Hı hı.
Şimdi motosiklet tutkusu bizde o anda zaten vardı. Bir 10 senelik aradan sonra bir daha başladı ve sonra bir tesadüf eseri bir motor kulübüne de üye oldum.
O ne güzel.
Evet.
Süper.
O motor kulübüyle beraber hem motor tutkunluğum arttı, hem tutkunun vermiş olduğu birliktelik de, birlikte hareket etmekte o kadar keyifli geldi ki yani ne onu bırakabiliyorsunuz ne onu bırakabiliyorsunuz pozisyonuna geldi.
Hı hı.
Beraber gezilere gitmek, beraber arkadaşlarla bir şeyler paylaşabilmek. Çünkü toplandığınızda konuştuğunuz konuların en başında motor geliyor.
Değil mi?
Evet ve mesela tıptayız. Hastalara bakmışım, yorulmuşum, kafam böyle dual. Ama gidiyorum bir motor konusu, bir motor sohbeti, bir motor gezisi, her şey bitiyor.
Ne güzel. Ama insanın hobileri olması gerekiyor.
Hobi çok önemli.
Nefes almak için, değil mi?
Ben bu hobilere çok önem veriyorum. Mesela sporla ilgili kite surf yapıyorum. Arada kaçabilirsek tabii, yapabilirsek yani çünkü onun içinde hem rüzgar gerekiyor, hem zaman gerekiyor, hem gerçekten ekipmanın çok iyi olması gerekiyor.
Wow. Hı hı.
Onun dışında ben 8 sene top oynadım. Okul zamanında ben top oynuyordum. Topu bıraktıktan sonra işte ya okul tercih edecektim ya futbolu tercih edecektim.
O tıp fakültesiyle devam ettim.
Güzel.
Ve bu tabanda oldukça yani insan devamlı bir şey yapmak istiyor. Vücuttaki adrenalini ne zaman nasıl boşaltabilirseniz aslında dengeyi öyle sağlıyorsunuz.
Hı hı.
Biraz önce de bahsettim ya, bağışıklık sistemi, stres. Şimdi herkesin stresi var. Yani stressiz bir yaşam mümkün değil.
Çok doğru. Yok. Değil.
Ama stresi algılama şekli, stresi dağıtma şekli mutlaka bir hobi veyahut da stresi dağıtabilir. Mesela ben motor kullanıyorum. Bazısı kitap okur, bazısı arkadaş sohbetlerine daha çok katılır. Bazısı ne bileyim daha farklı uğraşlarda bulunur ama önemli olan içinde birikmiş olduğun stresi atabiliyorsan, başka bir yere kanalize edebiliyorsan ve <clears throat> o stresin, ben bütün seminerlerimde onu anlatıyorum, algılama şeklini değiştirmeyi bilmek lazım.
Hı.
Eğer var olan stresin algısını değiştirebilirsen, o stresi mesela aslında biraz polyannacılık.
Yani ne demek istiyorsunuz? Evet.
Yani işin kötü tarafından değil de
Hı hı.
iyi tarafından bakıp da o iyi taraf kötü tarafından üzüleceğinizi iyi tarafından mutlu olursanız aslında vücuttaki kötü enerji kaybolan, yani vücuda kötü enerji vermeyip iyi enerjiyle ilerlersiniz.
Oo, çok güzel. Hı
Asıl felsefe bu. Yani kötüyü düşünmeyip iyi tarafından olaya bakıp iyi tarafından mutlu olursanız vücuda iyi bir enerji verirsiniz.
hı.
Ve stresi yönetme şekliniz güzelleşir. Stresi yönetebilirseniz de ve bunu bir hobiyle kanalize ederseniz dünyanın aslında en mutlu insanı siz olursunuz. Mutluluğun ana formülü budur.
Süper bir şey söyledi Hikmet Bey. Çünkü yani olumsuzluğu yakalamak çok kolay. Çok çabuk depresyona girebiliyoruz, çok çabuk olumsuza gidebiliyoruz ama nasıl?
Çok kolay. Şimdi ben bunu nasıl keşfettim? Bunu motor kullanarak.
Aa, süper.
Neden? Nasıl oldu? Şimdi bir gün motor kullanıyorum. Yola çıkmışım. Dedim ki şuradan biri gelir, buradan biri gelir, şuradan biri çıkar bilmem ne. Ben dedim birazdan ölürüm. Ben dedim bunu düşünürsem motor kullanamam.
Çok doğru.
Bunu düşünürsem yaşayamam.
Hı.
Ha o zaman ne düşündüm? Ben buradan iyi bir şekilde çıkacağım ve 80 yaşına kadar. Çünkü bizim kulüpte 80 yaşındaki arkadaşlarımız var.
Var. Biliyorum, biliyorum. Motorcuları biliyorum.
Evet, evet. Ve öyle büyük, öyle güzel abilerimiz ki.
<laughs> Evet.
Yani bize öyle yollar açıyorlar ki yani çünkü her şeyi yaşamışlar ve bir şekilde o yaşa kadar da motor kullanmışlar.
Çok güzel insanlar.
Ve ben de onları düşünüyorum. Yani 80 yaşında ben bu motoru hala kullanabilecek olabiliyorsam demek ki ben vücuduma doğru şeyler yapmışımdır diye düşünerek onun iyi tarafından bakıyorum.
Süper.
Yani bu şekilde de kötüyü düşünmemeyi öğrendim.
Çok güzel. Hayatta hep olumsuzluklar olacak hepimizin sıkıntıları, problem.
Hepimiz olacak. Yani
Biri bitiyor, biri başlıyor, öbürü bitiyor, öbürü başlıyor. Zaten bunun sonu da yok ama kafayı biraz değiştirmek gerekiyor. Bir sorumuz var ama.
aynen öyle bak.